Herkese merhaba, ben İlayda. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bullet Journal iki bin yirmi bir kurulumunu hazırlayacağız. Umarım videoyu keyifle izlersiniz. O zaman hemen videoya geçelim. Şu an bu videoda sizlerle olduğum için çok heyecanlıyım. Bilmiyorum aranızdan kaç kişi beni en başından beri takip ediyor ama eğer beni uzun süredir takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Bu kanalın ilk videosu iki bin on sekiz Bullet Journal kurulum videosu ve o kurulum videosundan beri her ay tasarladığım Bullet Journal'ları sizlerle paylaşıyorum ve birlikte defterlerimizi hazırlıyoruz. Yani ben her kurulum videosu yayınladığımda aynı zamanda kanalım da bir yaş büyümüş oluyor. Öncelikle üç yıldır benimle olduğunuz, bana destek verdiğiniz için teşekkür ederek başlamak istedim videoya. Ben videolarımı yayınlamaya başladığımda Türkiye'de Bullet Journal sistemi yaygın değildi. Hatta noktalı defter bulma konusunda bile sıkıntı yaşıyorduk. Fakat geldiğimiz şu güne baktığımda birçok insan Bullet Journal sistemiyle tanıştı ve belki hayatını artık daha planlı ve daha düzenli yaşamaya başladı. Eğer bu konu hakkında biraz bile katkım olduysa ne mutlu bana. üç yıldır bu konu hakkında içerik üretmeye çalışıyorum ve sizin destekleriniz benim için her zaman çok kıymetli. Bundan sonraki süreçte de çok daha kıymetli olacak. Umarım dördüncü yılımızda güzel bir şekilde ajandalarımızı planlamaya devam ederiz. Yaptığım minik teşekkür konuşmasından sonra artık ajandayı anlatmaya başlayabilirim. Bu sene kullanacağım defter yine Clairefontaine markasının A beş boyutundaki noktalı defteri. Fakat bu seneki defter geçen seneki defterden farklı bir seriye ait. Bu sene kullanacağım defter beyaz yapraklı ve eğer görebiliyorsanız noktaları mavi renkte. Ben defterimin satın aldığım linkini aşağıya bırakacağım. Merak edenler varsa aranızda oradan inceleyebilirler. Ayrıca kullandığım defterle ilgili bana sormak istedikleriniz varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince tüm yorumlara dönmeye çalışıyorum. iki bin yirmi bir kurulumu için yaptığımız ilk sayfa anahtar sayfasıydı. Anahtar sayfası Bullet Journal'da kullanacağımız işaretleri yazdığımız bir sayfa. Bu konuda daha ayrıntılı bilgi edinmek isterseniz ya da yok ben Bullet Journal'ı en baştan öğreneyim, Bullet Journal nedir diye soruyorsanız bu konuyla ilgili bir videom var. Videonun linkini yukarıdaki bilgi kutucuğuna bırakıyorum. Bu videoda Bullet Journal'ın ne olduğu, nasıl kullanıldığı ile ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Ben anahtar sayfasındaki işaretleri kendime göre belirledim. Sizler de kendi işaretlerinizi belirleyebilirsiniz. Arka sayfaya geçtiğimizde beni motive edecek bir söz yazmak istedim. Yalnızca bugün yaptıkların bütün yarınlarını değiştirebilir. Bazı anlarda harekete geçmekte zorlanıyoruz ama aslında önemli olan ilk adımı atmak ve sonrasında ise bunu devam ettirebilmek. Böyle sözler yazmak ajandamda beni daha fazla motive ediyor.
Hemen yan tarafına ise bir iki bin yirmi bir sayfası hazırladım. Bu sene ajandamın kurulumunun daha klasik ve minimal olmasını istedim. Ajandamda sadece siyah kalemimi ve kraft kağıtlarını kullandığımı göreceksiniz. Benim kraft kağıtlarını kullandığım yerlerde sizler farklı renklerde kağıtlar kullanabilirsiniz. Ya da illa kağıt kullanmak zorunda da değilsiniz. Bu alanları farklı renklerle de süsleyebilirsiniz. Tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Aylık planlamalarımı hazırlarken de kraft kağıtlarından çok yararlanıyorum. Bu sene kurulum sayfalarını hazırlarken de kraft kağıtlarını kullandım. Kurulumun herkes tarafından kolaylıkla yapılabilmesini ve aynı zamanda dikkat çekici olmasını istedim. Umarım sizler de seversiniz. Benim ajandalarda en sevdiğim sayfalardan biri takvim sayfaları. Çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Buraya da iki bin yirmi birin takvimini hazırladım. Böyle küçük alanlarda daha ince uçlu kalemler kullanırsanız sayfanız daha net ve temiz görünecektir. Ben bu sayfayı hazırlarken sıfır üç kalınlıkta kalem kullandım. Sizlere de öneri olması için söylüyorum. Zaten kullandığım tüm malzemeleri aşağıda açıklamalar kısmında ya da yorumlarda sabitlenmiş bir şekilde bırakacağım. Oradan da ulaşabileceksiniz. Takvimin biraz daha hareketli olmasını istediğim için haftanın günlerini yazacağım bölümleri kraft kağıtlarından hazırladım ve bunların üzerine haftanın günlerini yazdım. Geçen sene de yine takvim bölümü oluşturmuştum fakat takvimde önemli olan günleri işaretleyebileceğim bir sayfa yapmamıştım. Bu sene bu sayfanın biraz ihtiyacını hissettim. O yüzden bu seneki ajandama böyle bir sayfa eklemek istedim. Takvimin yan sayfasına her ay için bir bölüm oluşturdum. Bu bölümleri takvimde önemli olan günleri işaretledikten sonra niçin önemli olduğunu yazmak için kullanabilirsiniz. Örneğin dört Şubat'ta unutmak istemediğiniz bir doğum günü var. Bu takvimde dört Şubat'ı işaretledikten sonra yan sayfada Şubat'a ait olan bölüme gidip dört Şubat'ın yanına doğum günü diye yazabileceksiniz. Bunun gibi önemli olan tarihleri unutmamak için yararlı bir sayfa olacağını düşünüyorum. Arka sayfaya geçtiğimizde ise bir motivasyon sayfası hazırlamak istedim. Motivasyon sayfası için dört tane küçük üçgen şeklinde köşelik oluşturdum. Bu köşeliklerin içlerine kağıtlar girecek şekilde boş bıraktım. Aynı zamanda sayfanın sağ alt tarafına bir zarf oluşturdum. Bu zarfın içerisine de renkli kağıtlar yerleştirdim. Bu kağıtlar on iki tane ve hepsi bir ayı temsil ediyor. Her ay için kendinize ihtiyacınız olan motivasyonu bu kağıtlarla sağlayabilirsiniz. İlla burada kısa çarpıcı sözcükler yazmak zorunda değilsiniz. O ayın size ne hissettirdiğini de yazabilirsiniz ve bu şekilde her ay bu kağıtları değiştirerek kendinizi motive edebilirsiniz. Ben bu fikri çok severek hazırladım. Umarım sizler de sevmişsinizdir. Eğer benden esinlenerek yaptığınız sayfalar olursa bana göndermeyi unutmayın. Gönderdiğiniz tüm sayfaları Instagram hikayemde sizlere etiketleyerek paylaşıyorum. Instagram kullanıcı adımı açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Beni daha yakından tanımak isterseniz de yine Instagram'a bekliyorum.
Aylık ajandaları hazırlarken duygu takibi sayfalarının ne kadar sevildiğini biliyorum. Ben de bu sayfaların yıllık olanını hazırlamak istedim ve buna yılın resmi dedim. Peki bu sayfayı nasıl oluşturdum? Yukarıda on iki tane sütun oluşturdum ve bu sütunların hepsi bir ayı temsil ediyor. Ve o ayın gün sayısı kadar bunları satırlara böldüm. Örneğin Ocak sütunu otuz bir tane karecikten oluşuyor. Şubat ise yirmi sekiz kareden oluşuyor. Ve bu karelerin hepsi bizim yılımızı temsil ediyor. Peki bu nasıl bir resim oluşturacak? Bunun için ise yan tarafta altı tane duygu durumu belirledim ve her bir duygu durumunun sahip olduğu bir renk var. O gün kendinizi nasıl hissediyorsanız duygu durumunuzun karşısındaki renge göre o kareciyi boyuyorsunuz ve yılın sonunda aslında yılın tamamen bir resmini görmüş olabiliyorsunuz. Yine beni heyecanlandıran sayfalardan biri yılın resmi. Sizler isterseniz bu duygu durum sayılarını arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. İsterseniz renkler yerine desenler de kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış, hayal gücünüzle süsleyebilirsiniz sayfayı. Eminim ki birçoğumuz yılın başında kendimize hedefler koyuyoruz. Tabii bu hedefleri yılın sonuna kadar sürdürebiliyoruz mu? Orası biraz tartışılır. Ama eminim ki bu işin en başında kendine hedef belirlemek var. Kendimize eğer gerçekten istediğimiz hedefler belirlersek ve bu konu içerisinde çalışırsak bunları gerçekleştirmek için yılın sonunda size garanti edebilirim ki çok daha mutlu ve hedeflerini gerçekleştirmiş olduğunuz için de iç olarak da huzurlu oluyorsunuz. Ben iki bin yirmi bir hedeflerim için yine dört farklı kategori belirledim. Sizler hedeflerinizi isterseniz böyle kategorize edebilirsiniz ya da isterseniz kategorize etmeden de tamamen içinizden gelen, kendinizde o yıl yapma gücünü bulduğunuz şeyleri de buraya ekleyebilirsiniz. Umarım iki bin yirmi bir için koyduğunuz tüm hedefleri gerçekleştirirsiniz. Hedefler sayfasının yanında ise beni gerçekten çok heyecanlandıran bir sayfa hazırlıyoruz. Bullet Journal sayfa fikirleri videomu da izlediyseniz beni dene sayfasını bu sene kullanmaya başlamak istedim. Bu sayfada amacımız size gelen önerileri ya da bunu mutlaka denemeliyim dediğiniz şeyleri yazabileceğiniz bir sayfa oluşturmak. Bu sayfada farklı kategoriler oluşturdum. Örneğin arkadaşınız size bir şeyler önerdiğinde ya da sizin deneyimlemek istediğiniz bir şey olduğunda bu aklınızda bir süre sonra kalabalık oluşturuyor ve çoğunu da aslında unutmuş oluyorsunuz. Ama onun yerine mesela önerilen bir kitabı gelip buraya kitap bölümüne yazdığınızda hem unutmamış oluyorsunuz hem de boş kaldığınız ilk anda buraya bakıp aslında size gelen birçok öneriyi de değerlendirmiş oluyorsunuz. Bu sene bu konuyla ilgili çok fazla sıkıntı yaşadım. O yüzden benim çok verim alacağıma inandığım bir sayfa. Sizlerin de deneyimlemesini isterim. Şu an hazırladığımız sayfa ise dizi film sayfası. Yıl içerisinde izlediğiniz tüm dizileri ve filmleri bu sayfaya kaydedebilirsiniz. Böylelikle izlediğiniz dizi ve filmleri unutmamış olursunuz. Eğer isterseniz bunlara puan da verebilirsiniz ya da bunlarla ilgili düşüncelerinizi de kenarlara yazabilirsiniz.
Yan tarafta ise bir kitap sayfası oluşturdum. Fakat bu sefer kitap sayfasını bir liste şeklinde hazırladım. Bu listede kitapların sayısını takip edebileceğim, kitapların ismini yazabileceğim, yazarlarını yazabileceğim ve bu kitaplara verdiğim puanları yazabileceğim dört farklı bölüm oluşturdum. Kitaplarımı bu şekilde listelemenin daha verimli olacağını düşündüm. Sizler isterseniz bu kitap sayfasını daha fazla arttırabilirsiniz. Örneğin iki üç sayfaya yine kitap sayfası yapmaya devam edebilirsiniz. Sayfanın üst kısmında ise yine dizi ve film sayfalarında olduğu gibi kenarlarına küçük doodle'lar çizdim. Böylelikle sayfa daha hareketli oldu ve sayfanın şekli bir anda değişti. Kendinize yılın başında kitap okuma hedefi koyuyor musunuz bilmiyorum. Ama eğer koyuyorsanız bu hedeflerinizi aşağıya yazabilirsiniz. Ben de merak ettim açıkçası. iki bin yirmi yılında gerçekleştirdiğim birçok hayalim var belki ama gerçekleştiremediğim ve boş kalan sayfalar, gezi planları ve neredeydim sayfaları. Bu sayfalar benim ajandamın temelinde yer alıyor. O yüzden iki bin yirmi bir yılı içinde bu sayfaları değiştirmek ya da çıkartmak istemedim. Hala iki bin yirmi bir yılı için umutlarım var. Belki bu sene çok daha güzel zamanlar geçirebileceğiz, istediğimiz gibi gezebileceğiz, bilmiyorum. Ama yine de bu sayfaların boş da kalacak olsa burada olması beni daha fazla motive ediyor. O yüzden iki bin yirmi bir kurulumunda da bu sayfaları tuttum. Gezi planları sayfasında gezimin planlarını yapmak ve neredeydim sayfasında ise gittiğim şehirleri renklendirmek haritada benim en sevdiğim aktivitelerden. Umarım bu sene çok daha renkli bir haritamız olur. YouTube kanalımda hangi videoları yayınladığımı ve bu videoları ne zaman yayınladığımı takip edebilmek için bir sayfaya ihtiyacım vardı. Ben de YouTube video planlayıcı adında bir sayfa oluşturdum. Burada on iki farklı bölüm oluşturdum ve her bölüme o ay yayınladığım videoları yazacağım. Sizler isterseniz bu bölümü yapmayabilirsiniz ama eğer yapmak isterseniz o ay okuduğunuz kitapları takip etmek için kullanabilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte daha önce ajandalarımda hiç hazırlamadığım bir sayfa hazırlayacağız. Bu sayfaların ismine tam olarak ne denir bilmiyorum. Her ay için bir sayfa hazırladım ve bu sayfada o ayın günlerine göre numaralandırmalar yaptım. Örneğin Ocak ayı için otuz bir tane numara var ve her bir günün bir satırı var. Bu satırlarda her bir günü tek bir cümlede özetleyip yazmak istiyorum. Örneğin o gün kitap okuma hedefimi gerçekleştirmişimdir, bunu yazabilirim. Ya da dışarı çıkıp hava almışımdır, bisiklete binmişimdir ya da bir arkadaşımla buluşmuşumdur. Tek bir cümle, bir özet şeklinde aslında bir ajanda günlük olarak düşünebilirsiniz. Ve tüm ayları, günleri tamamladığınızda bu sizin tek cümlelerden oluşan günlüğünüz olacak. Bu sizin aslında o yılınızın kitabı olacak. Bu fikir benim çok hoşuma gitti ve bu ay, bu yıl bunu denemek istedim. Sever miyim, devam eder miyim hiç bilmiyorum ama bu fikir benim hoşuma gitti. Sizler de deneyimleyebilirsiniz.
Yine bana sorularınız olursa yorumlara bırakabilirsiniz. Umarım iki bin yirmi bir yılı hepimiz için çok güzel geçer. Güzel hedefler koyun ve bu hedefler uğruna çalışmaktan asla vazgeçmeyin. Çünkü eğer bir şeyleri çok istiyorsanız ve olmuyorsa zamanı olmadığı içindir. Emin olun çalışmaya devam ettikçe çok daha güzel bir zamanda o istekleriniz karşınıza çıkacak. Bunu unutmayın. Böylelikle videonun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Gelecek videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.